Merhaba arkadaşlar, Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili YKS, TYT, AYT tayfa 2024 tayfa Bilgi Sarmal'ın Türkiye geneli denemesine kimler girdi? Soruları beğendiniz mi arkadaşlar? Sorular zor muydu, kolay mıydı? Bilgi Sarmal'ın Türkiye geneli deneme sınavının cevap anahtarı arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki linklerde ve Telegram kanalımızda deneme bittikten sonra arkadaşlar cevap anahtarının açıklanacağı tarihte cevap anahtarını sizinle birlikte paylaşacağız. Linklerde açıklama kısmında ve Telegram kanalımızı ara ara takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, sınava girdiniz mi? Sınav zor muydu? Kolay mıydı? Erken başla güzel bitir parolasıyla Bilgi Sarmalı Türkiye geneli deneme sınavı. Türkiye'nin ilk Türkiye geneli deneme sınavı arkadaşlar ve gerçekten çok yoğun katılımın olduğu, çok fazla öğrencinin girdiği, geçen sene 800 binden fazla öğrencinin girdiği bir sınavdan bahsediyoruz arkadaşlar. Gerçekten Bilgi Sarmalı Türkiye geneli deneme sınavı çok fazla katılım alıyor ve çok fazla yoğun ilgi gören bir sınav. Ve bu sınava dediğim gibi yani birçok öğrenci girecek. 800 bin tane öğrencinin girdiği bir sınavda başarınız, sıralamanız gerçekten çok önemli arkadaşlar. YKS'ye başlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. YKS'ye başlayın ve bu sınava girin arkadaşlar. Bilgi Sarmal'ın Türkiye geneli deneme sınavını herkese öneriyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.